Yine geçen günü bir yayınlamış şey, kalede yıkılan yeri. Biliyorsunuz geçen selde 6.8 büyüklüğünde dalgalarda yıkıldı. Efendim burayı yapamıyor. Babası yapmıştı, kendi yapmıyor. Yarın sabah müsaadeyi verdim, cebimden kaç lira para lazımsa, 1 milyon lazımsa kendi cebimden parayı veriyorum. Yarın git de oraya bir çivi çak bakalım. Birinci derece sit alanı. 50 metrenin içinde kalıyor. İzin almadan, sana devletten izin gelmeden çivi çakamazsın oraya. Bak ne diyorum. Ne kadar para varsa isterse gitsin oraya bir çivi çaksın yarın. Bak bakalım en az 3 yıldan yargılanıyor mu, yargılanmıyor mu? Milleti yanlış yönlendiriyorlar. Algı. Hep karalama. Gerçek yok ortada. Şimdi bu anlattığım dünya projelerinde üniversitenin yolundan bahsettim mesela. Bir sorun bakalım. 5 yıl Fikret Başkan yönetti. Kendi broşüründe de vardı. Üniversitenin yoluna bisiklet yolları yapacağım, asfaltlayacağım diye. Üniversitenin oradan kaç metrekare yer istimlak etti bu işi yapabilmek için? Hiç. Sonra geçti diğerlerine. Onlar da hiçbir yer istimlak etmedi. Kim bitirdi o istimlakı? 3,5 yılımı aldı, bitirdim ve aynı zamanda onu Dünya Bankası projelerinin içerisinde de kabul ettim. Sonra ne dediler? Bu işler Okan Yanmaz'a prim yapacak. Bir şekilde bir algı yaratalım. Bu işte de diğer aday geç çıktığı için Fikret Başkan daha kurnaz davrandı. Seçimlere 5 ay kala sabah namazına başladı. Allah kabul etsin. Hiçbir şey diyemem. Oyunu kullanırken bile dua edebilirsin. Yaradan'a sığınmak kadar güzel bir şey yok. Ama sabah namazından çıktıktan sonra caminin altında kahvede dedikodu ve gıybetlerle insanları yanlış yönlendirmeye kalkarsan orada da bana bu işe parmak basmak farz olur.